Bu hafta nerede alacağız? Sizlere onu anlatalım. Hadi gelin dostlar. Şimdi bakın. Bu sarı bant çok önemli. Bu sarı bant neresi? Burada elli dokuz altmış bin bölgeleri. Şimdi risk severler bu bölgede alabilirler. Çünkü dedim ya kırılım noktası var. Ben alır mıyım? Şu an için kendi adıma pozisyonumu beklerim. Niye? Bu kırılımı görmek isterim. Kasamın illa poz açacaksam, bakın çok seven kişiler var. Çünkü biz de bugün poz açtık mesela. üç üründe poz açtık. iki tanesi yüzde altı ile yüzde sekiz verdi. Bir tanesi şu an alım yerimize. Bu arada altcoin'ler neden düşmüyor derseniz bakın dominasyon da altcoin'ler B T C ile beraber geri çekiliyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Eğer dominasyon yukarı doğru giderse bir felaket yaşarız dostlar. O yüzden altcoin'ler çok fazla çekilme yaşamıyor. Şimdi gelelim hangi bölgede poz açacağız. Dostlar üç bölge söylüyoruz. Ben elli altı bin yedi yüz, elli yedi bin diyelim. Yuvarlak rakamı hiç sevmiyorum. Çünkü dediğim gibi tam küsuratlı almaya çalışanlar, vadeli poz açanlar var. Bakın şu an zaten canlı yayında elli dokuz bin dokuz yüz yirmi beş geldi. Bu alanın altına elli altı bin, elli iki bin ve aşağıdaki kırk sekiz bin bölgeleri üç kademe alış noktamız olacak. Hangi bölgede alırsanız, bakın kırk sekizde aldınız ya, önünüzde artık elli bin ile elli iki bin bir dirençtir. elli altı bin bir dirençtir ve altmış binler bir dirençtir. elli iki binde mi aldınız dostlar? elli altı ile altmış bin yeniden bir direnç olarak karşınıza çıkıyor. Buradaki tüm sayılar hangi bölgede aldıysanız bir üst kademesindeki sayılar size direnç olarak çıkacak. Şimdi hangi bölgelerde alacağız? Ben yine söylüyorum. altmış bin bu alanda elli dokuz binde risk severler kasasının küçük bir miktarıyla poz deneyebilir. Biz denedik. Ama bana sorarsanız ben nerede alırım? Ben artık burada bu riske girmem. Kendimi elli altı bin yedi yüz yani şu sarı bant gördüğünüz alanda alırım. elli iki binde alırım ve kırk sekiz binde son pozumu bu hafta nerede alacağız? Sizlere onu anlatacağım.